Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bedava, istediğiniz kadar internetsiz telefon navigasyonuyla nasıl yolculuk yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bedava. Şimdi biliyorsunuz ki, pardon, SYGİC dediğimiz zaman aklımıza bir çevrim dışı navigasyon uygulaması gelir ve uygulama bu arkadaşlar. Yandex navigasyon falan var. Zırt pırt, onlar yalan arkadaşlar. Onlar internette çalışıyor. İnternetsiz çalışmıyor. Sizin internetiniz olmadığı durumda SYGİC indireceksiniz. Google Play'e girip SYGİC yazın. Ardından bu SYGİC indirin. Diğer SYGİC'leri ellemeyin beyler. Onlar başka. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar, programı aç dediğinizde karşınıza böyle bir ekran gelecek. Ama bu ekran gelmeyecek arkadaşlar. Bu ekran gelmeyecek çünkü size hangi ülkenin haritasını indirmek istiyorsanız Asya, Avrupa falan kıtası gelecek. Siz Asya'ya tıklayıp Türkiye'de yaşıyorsanız Türkiye'yi seçin. Ukrayna'da, Bulgaristan'da falan yaşıyorsanız seçin arkadaşlar. Yaşadığınız ülkeyi seçin. Ama nasıl bedava seyahat edeceğiz? Biliyorsunuz ki SYGİC şu Descem, HUD, seyahat defteri, SOS, fotoğrafa git, park yeri, iş gibi özellikleri kapalı arkadaşlar biliyorsunuz. SYGİC Store'a tıkladığınız zaman yaklaşık 300 TL'ye hepsini alıyorsunuz. Şu uygulamaları falan hepsini 300 TL'ye alıyorsunuz. Sesli zaten navigasyonu. Ama ben 300 TL vermek istemiyorum diyorsanız arkadaşlar, bu videoyu tam da burada tam ekrana alın. Şimdi arkadaşlar, ben bunların hiçbirini gerçek para verip satın almak istemiyorum. Direkt bedava beni senin gibi açmak istiyorum diyen arkadaşlarımız izlesin bu videoyu. Şimdi bize lazım olan bir program var. O program ismi de ZArchiver. Google Play ZArchiver en başta indiriyorsunuz arkadaşlar. Ardından açıklamalar kısmında verdiğim linki tıklayıp karşınıza böyle bir ekran gelecek. Açıklamalar verdiğim ve kısmında verdiğim link, hatta kopyalayayım şu an, bu linki vereceğim. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Şu mavi yazıya tıklayacaksınız bir kere. Mavi yazıya bir kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi indirme işlemi başlatılıyor dedi. Evet arkadaşlar, bir dosya indiriyor görüyorsunuz. Bilmem ne bilmem ne bin diye. En sonunda bin var bunun. Şimdi bu dosyayı indirdikten sonra sizde en sonunda bin yazmayabilir. RAR falan yazabilir. Sakın videoyu kapatmayın. Yani sakın dosyayı silmeyin. Ardından indirdiğimiz ZArchiver dosyasını açıyoruz. Açmadan önce de bizim Google Play'den indirdiğimiz SYGİC dosyasını kaldırıyoruz arkadaşlar. Bizim Google Play'den indirdiğimiz SYGİC dosyasını tamamen kaldırıyoruz. Ardından ZArchiver'a girdik. Şimdi bu indirdiğimiz, daha demin indirdiğimiz SYGİC dosyası SYGİC RAR yazıyor. Bu 18 MB'lığı. Tam indirmemişsin ben bunu. Ben o 85 MB'lığı bulmam lazım. 85 MB'tı o dosya.
Evet, 85 MB. Sygic.1 RAR yazıyor, görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz. Aç diyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. İlk önce şu alttaki Sygic APK'sı var. Bunu kurmayın arkadaşlar. Bunu kurmayın. Şimdi üstteki Sygic dosyasını görüyorsunuz. Hatta şöyle içine gelelim. Bunlar falan var. Bu Sygic dosyasını basılı tutacaksınız. Kopyala diyeceksiniz arkadaşlar. Bir kere şu oka basacaksınız. Bir kere daha en üstteki oka basacaksınız. Ve buraya kopyalayın. Buraya o dosyayı kopyaladıktan sonra tekrar o indirdiğiniz Sygic RAR dosyasını arşiv aç diyorsunuz. En alttaki Sygic bilmem ne APK'yı açıyorsunuz arkadaşlar. Bu APK'yı kuruyorsunuz. Ben de şu an kuruyorum. Ardından bu APK'yı kurduktan sonra geriye tek yapmanız gereken Sygic'e girip nerede, hangi ülkede yaşıyorsanız o ülkenin şeyini indireceksiniz arkadaşlar. O ülkenin mapını, dosyasını indireceksiniz. Türkiye'ninki 150 MB falan. Mapını indirdikten sonra azıcık aktif olacak arkadaşlar sizin Sygic'iniz. Buradaki şeyler de hep aktif olacak. İstanbul'dan diyelim İstanbul'da yaşıyorsanız istediğiniz yere, Tokat'a bilmem ne, istediğiniz yere seyahat yapabilirsiniz. Şu mesela, şunu da göstereyim. Mesela siz seyahat yapmayı bilmiyorsunuz. Sadece GPS açmanız yeterli arkadaşlar. Sadece GPS açmanız yeterli. İnternetsiz çalışıyor çünkü bu. Mesela diyelim siz diyelim Trabzon'a gideceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu Trabzon, bakın yaşadığınız yer mesela diyelim İstanbul, benim gibi İstanbul'da yaşıyorsunuz. Şimdi mesela diyelim Trabzon'a gideceksiniz. Trabzon'un üstüne basıyorsunuz. Diyelim Trabzon'un tam merkezde yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Diyelim mesela Akçabat'ta, Arsin'de, Maçka'da falan yaşıyorsunuz. Mesela diyelim Akçabat'ı işaretleyelim. Ama Akçabat'ın da içinde yaşıyorum derseniz mesela burada köyleri falan var. Yaylacık, Sarıtaş gibi. Burada mesela aa evet ben Sarıtaş'ta yaşıyorum falan derseniz evine kadar bakın ne diyor? Sarıtaş bilmem ne falan. Bakın yolunu bile işaretleyebiliyoruz. Bu yolunu işaretlediğimiz zaman oturduğunuz yerin yönleri alt tuşu var. Bir araba resmi var. Bu araba resmine tıklıyoruz. Arkadaşlar bu araba resmine tıklıyoruz. Bakın şu an yüklüyor. Şu an yüklüyor arkadaşlar. Tam mesela evimizin noktasını yüklüyor. Yüklesin. Evet. A bizim olduğumuz konum. B ise varacağımız konum. Şu an ben de GPS doğru dürüst çekmiyor. O yüzden tam göstermeyebilir şeyi. 1019 kilometre diyor. 19 14 saat diyor. İsterseniz de buradan yürüme yoluyla gidebilirsiniz arkadaşlar ama yürüme yoluyla kimse gitmez. Biz o yüzden arabayı seçiyoruz.
Evet. Yürüme yolu sınır olmaz diyor. Çok uzak diyor arkadaşlar. Diğer mesela yaşadığınız yeri seçiyorsunuz. Tam noktasını, caddesine falan kadar. Son konumdan başla diyorsunuz. Bizim son konumumuz ora. Son konumdan başlıyoruz. Rotamız hesaplandı. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu an rotamız hesaplandı. Evet, 901 kilometrelik. Başlat dediğimiz zaman arkadaşlar navigasyon otomatikmen işleme giriyor. Bakın yolları falan tarif ediyor buradan. İşte diyelim bakın 4 divandan falan gidin falan diyor arkadaşlar. Buradan rahatlıkça istediğiniz yere varabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey. Videoyu kapatmayın arkadaşlar. Size son bir şey daha söyleyeceğim. Ayarlara girip bakın şimdi bana <laughs> kızabilirsiniz. O yüzden sonuna kadar izleyin. Buradan kilometrenizi falan ayarlıyorsunuz. Güzergah planlamadan feribotları tikliyor musunuz? Toprak yolları tikliyor musunuz? Eğer bunları tiklerseniz, ben tiklemiyorum arkadaşlar. Ücretli yollarla otoyolları tikliyorum. Eğer onları falan tiklerlerseniz size toprak yollar da gösterebilir. Buradan rota hesaplama yönteminden en hızlı rotadan mı gitmek isterseniz, en kısa rotadan mı yoksa ekonomik rotadan mı? Ben en kısa rotadan işaretledim. Bunları falan ayarlıyorsunuz. Ses ve uyarılara gelince de ses kılavuzunu tikleyin arkadaşlar. Keskin viraj uyarısı falan, bunların hepsinin ayarlarını falan yapabilirsiniz. Pil tüketiminde de arka planda çalışmayı kapatın arkadaşlar. Öyle kalsın telefonunuz. Yalnız şarjınız çok gidecektir. O yüzden aracınıza bir şarj almanızı diliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer geç kuramadıysanız yorumlara yazarsanız detaylı bir anlatım yaptım sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.